Sevgili seyirciler, bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Sedat Peker, Kuzey Makedonya'da neden gözaltına alındı ve sınır dışı edildi? Gerçekler ortaya çıktı. Türkiye gündemine oturan Sedat Peker'in gözaltına alındığı iddiasıyla ilgili gerçekler ortaya çıktı. Peker neden sınır dışı edildi? Uzun bir süredir Balkanlarda bulunan Sedat Peker'in Kuzey Makedonya makamları tarafından sınır dışı edildiği bilgisi geldi. Medya gündemine bomba gibi oturan haberde çok sayıda iddia ortaya atıldı. Kimileri Türkiye'nin iade istemesi nedeniyle gözaltına alınıp sınır dışı edildiğini söyledi. Kimileri ise Peker'in ülke genelinde yerel suç örgütleriyle işbirliğine gitmeye çalıştığını iddia etti. Oysa gerçekler çok başka çıktı. Türk vatandaşlarının vizesiz olarak kalabildiği Kuzey Makedonya Cumhuriyeti Sedat Peker'i oturma izni olmaması nedeniyle sınır dışı etmiş. İddialara göre Sedat Peker uzun bir süredir Kuzey Makedonya'da oturma izni olmadan bulunmuş. 90 günlük oturma izni bulunmadan kalınabilen turistik ikamet süresini geçen Sedat Peker bu nedenle sınır dışı edildi. Peker'in oturma izni almak için ayrıca ülkede girişimlerde bulunduğu belirtiliyor. Sedat Peker'in sınır dışı edilerek Kosova'ya geçtiği basında yer alırken, Kuzey Makedonya Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı da deport işlemiyle ilgili kısa bir açıklama yaptı. Kuzey Makedonya Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı'nın resmi sitesinden yapılan açıklamada, Sedat Peker ülkede kalış amacına aykırı davrandığı gerekçesiyle sınır dışı edildiği bilgisine yer verildi. Sedat Peker'in tekrar Kuzey Makedonya'da oturma izni almak için uğraş verip vermeyeceği ise henüz bilinmiyor. Konuyla ilgili şimdi gözler Sedat Peker tarafından yapılacak olan açıklamaya kilitlenmiş durumda.